Patlıcan olur da bir yemek güzel olmaz mı? Kesinlikle hayır. Muhteşem olur. Ben patlıcanımı yine her zamanki gibi döküm tavada közlüyorum. Siz canınız nasıl isterse öyle yapabilirsiniz. İyi bir Ali Nazik'in sırrı közlenmiş patlıcan ve kullanacağınız kıymadan geçer. Ben bugün kıyma kullanıyorum. Biraz porsiyonları ufalttım ama siz detaylı tüm ölçülere YouTube Mutfakta Gülşah Var hesabından, aynı zamanda Instagram gülşahşen.com.tr'den ulaşabilirsiniz. Bu arada bizi takip etmeye devam edin. Çünkü Instagram üzerinden size çok güzel hediyeler veriyoruz. Buradan bütün sponsorlarıma da bu desteklerinden ötürü teşekkür ediyorum. Ne yapıyorsunuz o zaman? Mutfakta Gülşah Var YouTube hesabı ile beraber gülşahşen.com.tr'yi takip alıyorsunuz ve asla bizden vazgeçmiyorsunuz. Biz de sizler mutlu olun diye çok güzel hediyeleri sizler için göndermekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Detaylı, gerekli anonsları yaptıktan sonra artık yemeğime dönebilirim. 3 tane patlıcanı aynı bu şekilde közleyeceksiniz. Diğer malzeme eşit miktarda dana döş kıyma ve kuzu kıyma kullanacaksınız. Bunu zeytinyağı ve tereyağı ilavesiyle, eğer varsa evinizde kuyruk yağı kullanırsanız çok ama çok daha güzel olur. Şimdi ben eleştiri bombardımanına tutulmak istemediğim için kuyruk yağı değil zeytinyağı ile tereyağını karıştıracağım. Bu ikisini niye karıştırıyordum? Artık kepslere konu olduk, yapışmasın diye tabii ki hayır, ama biz böyle söylemeye bir süre daha devam edeceğiz. Şimdi bu patlıcanlar burada közlenecek mi? Evet, közlenecek ama ben bunu beklemek istemiyorum. Kısacık bir ara vereceğim ve bunu hemen pişmişleriyle değiştireceğim. Evet, patlıcanların yerini değiştirdim çünkü közlenme işlemini burada vakit kaybetmek istemedim. Her zamanki gibi çalışkan bir öğrenciyim. Bunları sabahtan hazırladık. Burada yaklaşık 4 tane büyük bostan patlıcanı bizi bu şekilde bekleyecek. Peki bu kıymalı Ali Nazik çok zor bir şey mi? Hayır. İnanın bana bunu Feyza bile çok kolay yapıyor. Tavamın altını açacağım. Biraz ısınması gerekiyor. Buradan köz patlıcanlarımı alıyorum. Ama önce bir çift eldiven. Közlediğim patlıcanları şu şekilde bir açacağım. Bakıyorum fazla çekirdekleri var mı? Varsa onları alacağım ama bakın bende sadece minnacık bir parça çıktı. Bunları da alıyorum. Bunun altını güzelce biraz zeytinyağı ve tereyağında çevireceğim. İçine de bol miktarda sarımsak ekleyeceğim. Bu arada sunumda yoğurt kullanacağım. Ben yoğurda da sarımsak ekliyorum. Ama Ramazan ayı midemizi rahatsız edebilir, muhtemeldir. O yüzden yoğurda eklemeyeceğim. Siz nasıl arzu ediyorsanız yapabilirsiniz. Ben şimdi közlediğim patlıcanlara önce ince çizikler atıyorum şu şekilde. Çok fazla ufaltmayacağım. Sonra boyuna Yani hazırladığım patlıcanın kesinlikle yoğurtta hissedilmesi gerekiyor. Çünkü bu bir patlıcan yemeği. Bence bu boy gayet yeterli. Yakın olsun diye iki tavayı da yan yana aldım. Bu da döküm bir tava olduğu için önce biraz ısınması gerekiyor. Ben işe patlıcanla başlayacağım. Hemen patlıcanları lezzetlendirmek için biraz zeytinyağı ilave ediyorum. Yine aynı şekilde içine şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ettim. Bu yemekler tereyağını çok seviyor, benden söylemesi. Şimdi 1-2 dakika böyle sarımsaklarımı ezip onları çevireceğim. Patlıcandan önce unutmayın, acısını kokusunu almak istiyorum. Hemen bir kaşık yardımıyla sarımsaklarımın kokusunu çıkartacağım ve acısını almış olacağım. Çok fazla bu şekilde bekletmeyin, yanabilir, aklınızda bulunsun. Bence bu yeterli. Hemen içine patlıcanlarımı eklemek istiyorum. Bakın büyüklüklerini de görmenizi istiyorum. Bu gerçekten çok önemli. Hani beğendi gibi küçük bir kıvam almadı. İçine biraz tuz ekleyeceğim. Yine şöyle göstere göstere ekleyelim. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar, çok da tuzlu olmasın. Yine birazcık karabiber ekliyorum. Karabiber opsiyoneldir, arzu edenler eklesin. Bu arada burası da ısındı. Tavama zeytinyağı ilave ediyorum. Varsa evinizde kuyruk yağı kesinlikle kullanın, benden söylemesi. Çok ama çok daha güzel oluyor. Hemen kıymaları içine gönderiyorum. Unutmayın, eşit miktarda dana ve kuzu kıyması. Yavaş yavaş ezeceğim. Bu arada kıyma sotelerken bu şekilde ne yapıyorduk? İçine birazcık su ekliyorduk. Niye? Su onun tane tane kalmasını sağlayacak. Patlıcanım hazır. Ocağın altını kapat. Kıymam sarımsakla güzelce kavruldu. Artık üzerine böyle kremamsı bir dokunuş versin diye tereyağı ekliyorum. Tam tamına bir yemek kaşığı. Şimdi üzerine biraz tuz ekliyorum. Çok fazla değil. Sizler de ne kadar kullandığımı görün diye kaşık kullanıyorum. Normalde biliyorsunuz hep elimle yaparım. Ama Ramazan'da sizlere biraz da katkım olsun istiyorum. Ve bol miktarda kırmızı toz biber. Biraz böyle sosumuzun kırmızı kırmızı olması lazım. Tatlım pişiyor. Bunlar da hazır. Bence artık çorbayı süzebilirim. Hemen altını kapatıp çorba tenceresine alayım. Bunları da arkama alayım ki sunumu rahat rahat beklesinler.
Hazır. İlk olarak Ali Nazik'le işe başlamak istiyorum. Bahsettiğim gibi bir su bardağı yoğurdumu karıştırma kabına aldım. İçine birazcık tuz ekliyorum. Evet, bunun kıvamı hazır. Bu arada süzme yoğurt kullanıyorum, bilginiz olsun. Ilınmış olan patlıcanımı harcıma karıştırıyorum. Bakın, patlıcanların içinde belirgin olması gerekiyor. İlk olarak bana soruyorsanız ana yemekle başlayalım. Tabağımın ortasına bol miktarda harcımdan ilave ediyorum. Gerçekten çok güzel kokuyor. Şimdi kıymalı Ali Nazik için hazırladığım harçtan bol miktarda üzerine ilave ediyorum. Çok kolay, yapımı yerken bir o kadar keyiflidir. Bu arada bunu etli yapmak isterseniz Hünkar Beğendi'nin etinin aynısı. Ona da nereden ulaşabilirsiniz? YouTube Mutfakta Gülşah var. Instagram gülşahşen.com.tr'den Hünkar Beğendi tarifinin etini alın. Bunu etli yemek isteyenler için o etli pişirin ve üzerine ekleyin. Buna biraz da bence maydanoz eklenmeli. Şu şekilde tabağımın üzerine maydanozu ekledim.